Sevgili arkadaşlar, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatımı ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları Tarih Zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Konumuz Mustafa Kemal'in hayatı. <clears throat> Mustafa Kemal Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Baba tarafından dedesi Kırmızı, Kızıl Hafız olarak da bilinen Hafız Ahmet'tir. 14. ve 15. yüzyıllarda Konya ve Aydın'dan Makedonya'ya yerleştirilmiş Kocacık Yörüklerindendir. Zübeyde Hanım'ın babası Sofuzadeler diye tanınan Feyzullah Ağa'dır. Zübeyde Hanım Selanik yakınlarındaki Langaza kasabasına yerleşmiş eski bir Türk ailesinin kızıdır. Atatürk, annesi Zübeyde Hanım ve kız kardeşi Makbule. Atatürk'ün Selanik'te doğduğu evi, annesi Zübeyde Hanım ve babası Ali Rıza Efendi. Milis subaylığı, evkaf katipliği ve kereste ticareti yapan Ali Rıza Efendi 1871 yılında Zübeyde Hanım'la evlendi. Ali Rıza Efendi ile Zübeyde Hanım'ın Fatma, Ömer, Ahmet, Mustafa, Makbule ve Naciye adlarındaki 6 çocuğu vardı. Atatürk'ün 5 kardeşinden 4'ü küçük yaşlarda öldü. Sadece Makbule, diğer adı Atadan, soyadı Atadan, 1956 yılına kadar yaşamış oldu. Mahalle Mektebi eğitim hayatına bakalım. Paşamızın Mahalle Mektebi ve Şemsi Efendi Okulu. Mustafa Kemal okul çağına geldiğinde önce Hafız Mehmet Efendi'nin mahalle mektebinde öğrenime başladı. Sonra babasının isteğiyle Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti. Selanik Askeri Rüştiyesi ilkokuldan sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kısa süre devam etti. 1893 yılında Askeri Rüştiye'ye girdi ve askeri öğrenim başladı. Bu okulda matematik öğretmeni Mustafa Bey adına Kemal'i ilave etti. Manastır Askeri İdadisi 1896'da Selanik Askeri Rüştiyesi'ni bitiren Mustafa Kemal, Manastır Askeri İdadi sınavlarına girerek bu okula girmeye hak kazandı. Arkadaşı Ömer Naci aracılığıyla edebiyata, özellikle de şiire ilgi duymaya başladı. 1896-1899 yıllarında Manastır Askeri İdadisini bitirdi. Fransızcasını ilerletmek için okuduğu kitaplar sayesinde Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu, Auguste Comte gibi Fransız düşünürleri yakından tanıdı ve inkılap, bağımsızlık, adalet, eşitlik gibi kavramları özümsedi.
Manastır Askeri İdadisi'nden bir fotoğrafı görüyoruz. Harp Okulu ve Harp Akademisi. Mustafa Kemal 13 Mart 1899'da İstanbul'da Harp Okulu'na başladı. Mustafa Kemal'in Harp Okulu'ndaki öğrenimi sırasında eğitiminde ve yetişmesinde etkili olan başlı hocaları Yüzbaşı Naci Bey, Fransızca öğretmeni Necip Asım Bey, tarih öğretmeni Rahmi Paşa, Binbaşı Fazıl Bey ve Teğmen Osman Efendi'ydi. Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir, Refet Bele, Cafer Tayyar Eğilmez, Nuri Conker, Mehmet Arif Ayıcı, Ali Fethi Okyar gibi milli mücadele döneminin ünlü subayları aralarında bir ya da iki devre fark bulunsa da Mustafa Kemal ile aynı dönemde Harp Okulu'nda bulunmuşlardır. 1902 yılında Teğmen rütbesiyle mezun oldu. Harp Akademisi'ne devam etti. 11 Ocak 1905'te akademiden 5. sırada mezun oldu. Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Şam'da askerlik görevine başladı. Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü okullar ve bu okullara başlama tarihleri 1886'da Mahalle Mektebi'ne başladı ve daha sonra 1886'da Şemsi Efendi İlkokulu'na geçti. Orayı da bitirdikten sonra 1894 yılında Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne başladı ve bitirdi. 1894 yılında Selanik Askeri Rüştiyesi'ne başladı tekrardan ve 1896 yılında Manastır Askeri İdadisi. 1899'da İstanbul Harp Okulu, 1902'de ise İstanbul Harp Akademisi'ni bitirdi. Mektebi Harbiye döneminden bir fotoğraf. Mustafa Kemal 2. sınıf öğrencisi Mektebi Harbiye'de. Mustafa Kemal'in üzerinde büyük etkiler bırakan başlı hocalar şunlardır. Topçu Feriki Ahmet Muhtar Paşa, Kurmay Binbaşı Refik Bey, Kurmay Yarbay Macit Bey, Pertev Paşa, Kurmay Albay Hasan Rıza Bey, Kurmay Albay Zeki Bey, Kurmay Yarbay Trabzonlu Nuri Bey. Akademideki bütün bu hocaları dil bilen, iyi yetişmiş, deneyimli subaylardı. Mustafa Kemal Paşa'mızı Teğmen rütbesiyle görmekteyiz bu fotoğrafta. Selanik iz bırakan şehirler arasında geçmektedir. Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü ve günümüzde Yunanistan'ın sınırları içerisinde kalan Selanik, Makedonya'nın sosyal, siyasi, ekonomik ve kültürel açıdan en gelişmiş şehriydi. Hem bir liman kenti olması hem de demir yolu ile ulaşımının olması Selanik'i önemli bir ticaret merkezi haline getirmişti.
Nüfusunun çoğunluğu Türk olan Selanik'te Yunan, Ermeni, Bulgar, Yahudi gibi çeşitli din, mezhep ve milletlerden insanlar bir arada yaşamaktaydı. Bu etnik ve kültürel zenginlikle birlikte şehirde farklı kültürlerin yan yana yaşama ortamı sağlanmıştı. Bu sayede Mustafa Kemal Paşa'mız yeni ve farklı fikirlere karşı açık olan bir ortamda yetişmiş oldu. Selanik kentini görmekteyiz. Manastır önemli bir ticaret, yönetim ve ordu merkeziydi. Mustafa Kemal İdadi'de öğrenim gördüğü süreç boyunca arkadaşlarıyla ve öğretmenleriyle şehirdeki bu hareketliliği yakından takip ediyor ve ülkeyi ilgilendiren meseleler hakkında aralarında tartışıyorlar. İstanbul, Osmanlı Devleti'nin başkenti olması nedeniyle sosyal, ekonomik ve siyasi açıdan büyük bir öneme sahip. Şam, Mustafa Kemal'in ilk görev yeri. 1905 yılında atanmış olduğu Şam'daki 5. Ordu. Makedonya'ya göre Şam, sosyal ve ekonomik yönden geri kalmış bir yerdi. Şam'da askerlik görevinin yanı sıra siyasi faaliyetlerini de sürdüren Mustafa Kemal Paşa'mız burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Selanik, Manastır, İstanbul ve Sofya'dan çeşitli fotoğraflar. 1907'de Kolağası kıdemli yüzbaşı oldu Paşa'mız Manastır'a 3. Ordu'ya atandı. 19 Nisan 1909'da İstanbul'a giren Hareket Ordusu'nda Kurmay Başkanı olarak görev aldı. 1911'de Fransa'ya gönderildi. Picardy manevralarına katıldı. 1911 yılında İstanbul'da Genelkurmay Başkanlığı emrinde çalışmaya başladı. 1911 yılında İtalyanların Trablusgarp'a hücumuyla başlayan savaşta Mustafa Kemal bir grup arkadaşıyla birlikte Tobruk ve Derne'de gazeteci Şerif Bey ismiyle bölgesinde görev aldı. Trablusgarp Mustafa Kemal'in ilk savaştığı yerdir. 6 Mart 1912'de Derne Komutanlığı'na getirildi. 1912'de Balkan Savaşı başlayınca Mustafa Kemal Gelibolu ve Bolayır'daki birliklerle savaşa katıldı. 1913 yılında Sofya Ateşe Militerliğine atandı. 1914 yılında yarbaylığa yükseldi. Ateşe militerlik görevi Ocak 1915'te sona erdi. Mustafa Kemal 19. Tümeni kurmak üzere Tekirdağ'da görevlendirildi. Kurmay Yüzbaşı Mustafa Kemal ve arkadaşlarıyla Şam'da çekilmiş fotoğraflar.
Atatürk'ümüzün, paşamızın fikir hayatını etkileyen yazarlar ve düşünürler. Ziya Gökalp, milliyetçilik açısından, Namık Kemal vatanseverlik, Mehmet Emin Yurdakul milliyetçilik, Tevfik Fikret inkılapçılık, Jean-Jacques Rousseau yurttaşlık bilinci, Montesquieu cumhuriyetçilik, Voltaire bilimsellik ve akılcılık yönünden atamızı, paşamızı etkilemiştir. Eserlerine bakalım, paşamızın eserlerine bakalım. En önemli eseri Nutuk'tur. 1919'dan 1927'ye kadar geçen zamandaki gelişmeleri kapsamaktadır Nutuk. Ayrıca Mustafa Kemal'in askerlikle ilgili birikimlerini aktardığı Takımın Muharebe Talimi, Cumalı Ordugahı, Taktik Tatbikat Gezisi, Bölüğün Muharebe Eğitimi, Subay ve Komutan ile Konuşmalar eserleri de bulunmaktadır. Cumhuriyet döneminde de geometri eğitimini kolaylaştıran geometri eseri de bulunmaktadır. Ve gelelim sırada 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti. 20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti ile Avrupa devletlerinin durumunu görmekteyiz. Burada İttihat ve Terakki Cemiyeti, 2. Meşrutiyet'in ilanı. Mason ve İtalyan Carbonari teşkilatlarını örnek alarak kurulan bir örgüttür. Mektebi Tıbbiye öğrencileri tarafından Yeni Osmanlılar çizgisinde teşkilatlanan cemiyet üyeleri 2. Abdülhamit'e karşıydı. İttihat ve Terakki Cemiyeti Fransız İhtilali'nin düşüncelerini kendilerine örnek almıştı. Meşrutiyeti ilan edip Mebusan Meclisi'nin açılmasını sağlamak istiyorlardı. İngiltere ve Rusya'nın Reval'de bir araya gelerek Makedonya ve Boğazlar konusunda yaptıkları görüşmeler İttihat ve Terakki Cemiyeti üyelerini tedirgin etmişti. Devleti dağılmaktan kurtarmak için bir an önce meşrutiyetin ilan edilmesi gerektiğini düşünen cemiyet üyeleri ayaklandılar. İkinci. Abdülhamit yeniden meşrutiyeti ilan etti 23 Temmuz 1908'de ve Kanunu Esasi yeniden yürürlüğe girdi. Bulgaristan'ın bağımsız olması 1908'de gerçekleşti. Bosna Hersek'in Avusturya tarafından işgal edilmesi 1908'de gerçekleşti ve son olarak Girit'in Yunanistan'a katılması ise 1908'de gerçekleşmiş oldu. <clears throat> 31 Mart ayaklanmasına gelelim. Meşrutiyet yönetimine karşı olanlar tarafından 31 Mart ayaklanması 13 Nisan 1909'da çıkarıldı.
Ayaklanma komutanlığını Mahmut Şevket Paşa'nın yaptığı, Kurmay Başkanlığını Mustafa Kemal'in yaptığı Selanik'ten gelen Hareket Ordusu tarafından bastırıldı. Bu olaydan sonra 2. Abdülhamit tahttan indirildi ve yerine Mehmet Reşat, 5. Mehmet tahta çıkarıldı. 31 Mart ayaklanmasının bastırılmasından sonra İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin ülke yönetimindeki etkisi daha da arttı. İttihat ve Terakki Cemiyeti Türkçülük politikasına ağırlık verdi. Mustafa Kemal Paşa'mız Hareket Ordusu'nda Hüseyin Hüsnü Paşa ile birlikte çekilmiş bir fotoğraf. İttihat ve Terakki döneminde 2. Abdülhamit 31 Mart olayı sonunda tahttan indirilince yerine İttihatçıların istediği Sultan 5. Mehmet Reşat tahta çıktı. Bu dönem İttihat ve Terakki Partisi'nin Osmanlı iç ve dış siyasetinde hakim olduğu dönem olarak bilinir. Osmanlı Devleti'nin yıkılışında da bu dönemde yapılan savaşların etkisi büyük olmuştur. Gelelim Trablusgarp Savaşı'na. 1911 ve 12 yıllarında gerçekleşen bir savaştır. 1870 yılında birliğini kuran İtalya, sömürge yarışından kopmamak gayesiyle Kuzey Afrika'ya gözünü dikmişti. Tunus ve Habeşistan bölgesinde umduğunu bulamayınca Trablusgarp'a yöneldi. Rusya ile İtalya arasında 1909'da Racconigi Anlaşması ile Rusya İtalya'nın Trablusgarp'taki menfaatlerini, İtalya ise Rusya'nın Boğazlardaki menfaatlerini tanımıştır. İtalya, Trablusgarp'ın kendi topraklarına yakınlığı ve Osmanlı Devleti'nin de bu bölgeye ilgisizliği sonunda Osmanlı Devleti'ne gönderdiği bir nota ile Trablusgarp'taki İtalyanlara bazı ayrıcalıklar istedi. İstekleri kabul edilmeyince 28 Eylül 1911'de İtalya Trablusgarp'ı işgal etti. Savaşın gelişimine bakalım şimdi. İtalya Trablusgarp'ta, Rusya'da Boğazlar'da etkili olacaktı. Bunun etkisiyle Osmanlı Devleti Trablusgarp'ı yeterince savunamadı. Mustafa Kemal, Fethi Bey ve Enver Paşa Derne, Tobruk ve Bingazi'de başarılı mücadeleler yaptı. Mustafa Kemal'in emperyalist devletlere karşı ilk mücadelesidir bu savaş. Bu gelişme üzerine İtalya 12 adaya saldırdı, Çanakkale Boğazı'nı ablukaya aldı. Osmanlı Devleti bunun üzerine barış yapmak zorunda kaldı. Sonuçta Uşi Anlaşması imzalandı. 18 Ekim 1912'de.
Mustafa Kemal Paşa'mız Derne'de çekilmiş bir fotoğrafı. Uşi Anlaşması'na bakalım. Osmanlı Devleti Trablusgarp ve Bingazi'yi İtalya'ya bıraktı. Dini bakımdan halifeye bağlı kaldılar. Halifelik makamı ilk olarak burada siyasi olarak kullanıldı. 12 ada Osmanlı Devleti'ne verilecek fakat Balkan Savaşları bitene kadar İtalya'da kalacaktır. Yunanistan'a karşı korumak gayesiyle. Kapitülasyonların kaldırılmasında Osmanlı Devleti'ne İtalya destek verecektir. Osmanlı Devleti ile İtalya arasında ilk yazılı anlaşmadır. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprağıdır Trablusgarp. İtalya Akdeniz'de önemli bir güç oldu. Osmanlı Devleti'nin bu savaştaki başarısızlığı Balkan devletlerini cesaretlendirmiştir. Gelelim 1. Balkan Savaşı'na. 1912 yılında başladı. Nedenleri Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmak, Haçlı zihniyeti, Rusya'nın Bulgaristan, Karadağ, Sırbistan ve Yunanistan ile Panslavizm politikasını gerçekleştirme düşüncesi, Ortodoksların birliği düşüncesi, milliyetçilik akımının etkisi, Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'ta İtalya'ya yenilmesi ve son olarak Balkan devletlerinin sınırlarını genişletme isteği. Birinci Balkan Savaşı ve savaşın gelişimine bakalım. Şimdi Osmanlı Devleti Karadağ, Bulgaristan, Sırbistan ve Yunanistan ile savaştı. Birinci Balkan Savaşı ile ilk olarak 8 Ekim 1912 yılında Karadağ'ın Osmanlı Devleti'nin savaş açması ile başladı. Daha sonra diğer devletler savaşa başladılar. Osmanlı Devleti savaşa hazırlıksız yakalandı. Romanya savaşa katılmayan tek Balkan devletidir. Sonuç olarak Osmanlı Devleti bütün cephelerde yenildi. En karlı çıkan devlet Bulgaristan oldu. Ayrıca bu sonuç 2. Balkan Savaşı'nın çıkmasına neden olacak. İçteki İttihatçı İtilafçı Parti çekişmesi yenilginin asıl nedeni oldu. Ordu siyaseti karıştı. Arnavutluk bağımsızlığını ilan etti. Bulgarlar Çatalca'ya kadar ilerledi. Osmanlı Devleti ateşkes istedi. Londra Anlaşması 30 Mayıs 1913'te imzalandı. Midye Enez hattı batısındaki tüm Rumeli toprakları Balkan devletlerine bırakıldı. Arnavutluk ve Ege adalarının durumunu Avrupa'nın büyük devletleri belirleyecek. Selanik, Güney Makedonya ve Girit Yunanistan'a verilecek. Bütün Trakya, Kavala ve Dede Ağaç dahil Bulgaristan'a verilecek. Makedonya Sırbistan'a verilecektir.
Gelelim 2. Balkan Savaşı'na. Savaşın gelişimine bakalım. 1. Balkan Savaşı sonunda Osmanlı Devleti'nden alınan toprakları paylaşmasında çıkan anlaşmazlık savaşın ana nedenidir. Makedonya'nın Bulgaristan'a bırakılması, Sırbistan ve Yunanistan'ın buna karşı çıkmaları savaşın başlamasına neden oldu. Romanya ve Karadağ da savaşa katıldı. Bu kargaşadan faydalanan Osmanlı Devleti Edirne'yi Meriç'e kadar ele geçirdi. Balkan devletleri kendi aralarında bu savaşın bitirilmesi için anlaşmaya vardılar. Bu savaşa 1. Balkan Savaşı'na katılmayan Romanya'da katılmış oldu. Bükreş Anlaşması Balkan devletlerinin kendi aralarında yaptıkları bu anlaşma ile Bulgaristan, Romanya, Yunanistan ve Sırbistan'a bir kısım toprakları bıraktı. Balkan devletleri ile Osmanlı Devleti arasında da ayrı ayrı anlaşmalar yapıldı. Birinci İstanbul Anlaşması Bulgaristan ile Osmanlı Devleti arasında yapıldı. Edirne, Kırklareli ve Dimetoka Osmanlılara bırakıldı. Bulgaristan Türklere her türlü din, mezhep ve ibadet hürriyeti verdi. Meriç Nehri sınırı kabul edildi. Kavala ve Dede Ağaç Bulgaristan'a bırakılmış oldu. Atina Anlaşması Yunanistan ile Osmanlılar arasında yapıldı. Yunanistan'daki Türklerle ilgili düzenlemeler yapıldı. Adalar sorunu çözüldü. Ege Adaları Yunanistan'a bırakıldı. İkinci İstanbul Anlaşması Sırbistan Osmanlı ile Osmanlı Devleti arasında yapıldı. Sırbistan'daki Türklerle ilgili düzenlemeler yapılmış oldu. İkinci Balkan Savaşı genel değerlendirme yapılmış şöyle bir. Balkanlarda Türk azınlıklarının hak ve hürriyetleri garanti altına alındı. Balkanların siyasi haritasında önemli değişiklikler oldu. Osmanlı Devleti'nin ordu yapısında önemli değişikliklere gidildi. Osmanlı Devleti'nin çöküşü hızlandı. Bulgaristan'ın Rusya ile arası açıldı. Balkan devletleri önemli amaçlarına ulaştılar. Balkanlarda Osmanlı varlığı Meriç'in doğusu ile sınırlı kaldı. Balkanlarda binlerce Türk'ün korumasız kalması ve Anadolu'ya göç hareketi başlattı. Ege adaları elden çıktı. Ege Denizi kontrolü kaybedildi. Arnavutluk bağımsız oldu. Ordunun siyasete karışmasının zararları açıkça görüldü. Bugünkü Bulgaristan sınırı çizildi. Osmanlıcılık fikri geçersiz hale geldi. İttihat ve Terakki Partisi darbe yaptı. Birinci Dünya Savaşı'nın Balkanlardaki zemini oluşmuş oldu.
19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde fikir akımlarına bakalım. Osmanlı fikir akımıyla başlayalım. Bu fikirde olanlar bütün Osmanlıların siyasi birliğini öngörüyorlardı. Dil, din ve ırk farkı gözetilmeksizin her Osmanlı sınırları içinde yaşayan her vatandaş Osmanlı vatandaşıdır. Bu fikir akımına göre azınlıklara bazı yeni hakların verilmesini savundular. Şinasi, Namık Kemal ve Ziya Paşa gibi isimler bu fikir akımının önemli temsilcileridir. Bu görüş milliyetçilik duygusunun yayıldığı bölgelerde etkili olamamıştır. Bu görüşü gerçekleştirmek için iki çalışma yapıldı. Kanun Esası'nın ilanı, Meclis-i Mebusan'ın açılması. Balkan Savaşları ile birlikte Osmanlıcılık fikri önemini yitirmiş oldu. Adem merkeziyetçiliğe bakalım. Prens Sebahattin'in düşüncelerindendir. Yerinden yönetim ve bireysel teşebbüs ilkesine dayanıyordu. Liberalizmi savunuyordu. İslamcılık fikir akımında ümmetin birliği esasına dayanıyordu. İkinci Abdülhamit'in bu düşüncenin en önemli şahsiyetiydi. Mehmet Akif Ersoy, Cemalettin Afgani gibi temsilcileri vardır. İslam'ın devletin birliğini sağlayacağını inanıyorlardı. Pan-İslamizm Birinci Dünya Savaşı ile geçerliliğini yitirmiş oldu. Türkçülük fikir akımında ise bu düşüncede olanlar Türklerin birliğini savunuyorlardı. Pantürkizm önemli savunucuları Ziya Gökalp'ti. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin temel görüşüdür. Batıcılık fikir akımında kurtuluşu Batı ile entegrasyonda görenlerdir. Abdullah Cevdet en önemli temsilcisidir. Mustafa Kemal batıcılık ve Türkçülük görüşlerinden etkilenmiştir. İslamcılık düşüncesini benimsememiştir. Sosyal duruma bakalım. Balkan Savaşları sonrasında kaybedilen topraklarda büyük kitleler halinde Türkler bırakıldı. Bu topraklarda kalan Türkler gördükleri baskılar karşısında Anadolu'ya göç etti. Göçün yaratmış olduğu karmaşa da sosyal hayatı olumsuz etkilemiş oldu. Ekonomik durumda ise Avrupa devletleri sanayi inkılabı ile beraber hızla ekonomik büyümeye sağlarken Osmanlı Devleti kendi sanayileşmesini gerçekleştiremedi. Avrupalı ülkelerin rekabetiyle açık pazar haline dönüştü. 1854 yılından sonra Osmanlı Devleti'nin mali sıkıntıları giderek arttı ve Kırım Savaşı'nda ilk kez dışarıdan borç alındı. Zamanla borç yükü arttı. Osmanlı Devleti aldığı borçların faizini ödeyemeyince iflas ettiğini açıkladı. 20 Aralık 1881'de yayınlanan Muharrem Kararnamesi ile alacaklı olan devletler Duyun-u Umumiye İdaresi'ni, Genel Borçlar İdaresi'ni kurdular. Bu idarenin kurulmasıyla Osmanlı maliyesi alacaklı devletlerin denetimi altına girdi. Osmanlı Devleti ekonomik bağımsızlığını kaybetmiş oldu.
Düyun-u Umumiye binasının bir fotoğrafını görmekteyiz. Evet arkadaşlar, konumuz burada son bulmakta. Gelecek konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.